Ben ten dedesi gene arabayı kullanıyor. Bir yere doğru gidiyorlar. Kesin başlarına bir şey gelecek. I'm ready down your I can for in this just a moment. <laughs> İşte bu. Bakalım neler yapacağız bugün. Alp Sanat'a hepiniz hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz arkadaşlar. Ne oynayacağız Muhammed Alp?
Omnitrix.
Omnitrix mi?
<laughs> Ben ten.
<laughs> Ben ten oynayacağız arkadaşlar.
Saatinin adı Omnitrix.
Evet, saatinde de Omnitrix. Hepinizin bildiği bir e, süper kahramanımız var. Çizgi filmi var bunun Cartoon Network'te. Ben ten oyununu oynayacağız. E, bizim için yeni bir oyun. E, sanırım oyun zaten kendisi de yeni bir oyun. Bakalım hep beraber göreceğiz ne olacağını. Oyun yeni olduğu için ilk başta biz de çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Dedesi. Aha, Ben ten'in dedesi.
Get to have freshly roasted
Sanırım gene olaylar...
Grafikleri çok güzelmiş.
Evet, güzelmiş.
Grafikler.
Grafikleri tatlıymış oyunun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben ten dedesi gene arabayı kullanıyor. Bir yere doğru gidiyorlar. Kesin başlarına bir şey gelecek. Abi biraz arabayı yavaş kullan. Gözünü seveyim. Arabada çoluk çocuk var ya. Çok hızlı kullanıyorsun ya.
Uyuyor.
Ben ten uyuyor. Aha aha uzaylı geliyor. Aha geliyor.
Probably just lightning.
Uzaylı geliyor galiba. Hadi bakalım.
sky.
Vay, dışı gökyüzünde bir şey görünüyor diyor. Tamam mı? Aman Allah'ım diyor. Hemen iniyoruz. Ben ten de kendine geliyor. Gözlerini açıyor.
It came from this way.
Hop. Aa, come buraya bak diyor.
What?
What is that? Bu ne? What? Ne?
Ben Tennyson, here to
Aha. Ben Tennyson. Oo, bak bak geldi. Ha, bunu hatırlıyor musun?
Let's see how you do without the help of your
Hatırlıyorum.
Vardı çünkü bu, değil mi?
ridiculous alien.
Hı hı.
Hop. Aha. Ben ten saatine de.
Feeling
Oo, şimdi saati daha önce yok muydu? Vardı.
when I found the other three power crystals with their energy combined.
Bir şeyler olacak arkadaşlar. Bakalım biz oyunda ne yapacağız? Orası bizim için önemli.
I shall be unstoppable!
Taş, birkaç kişi oldu. Aha, bölündü.
Get away with this, Hex!
O herhalde saatteki şeyleri bir, bir şeyler.
Hı. Ben iyi misin diyor. I am iyiyim but my aliens diyor. Uzaylılardan birini olma, hangisini olmam lazım?
No joke if it was able to damage the Omnitrix.
Yeni bir oyuna başladık arkadaşlar. Ben ten'e başladık şimdi. Şu e, şeye doğru ilerlemen lazım.
Çok zıplıyormuş.
Zıpla bakalım bir, tamam. İlerle. kırk beş metre sonra bir şey daha var diyor. Oyun bizi yönlendirecek. R'ye basınca ne oluyor diyor.
R.
R'ye basınca kayıyor mu? Bir dakika, R'ye basınca ne oluyor? Ha, kayıyor. Ha, paten yapıyor, tamam.
Paten.
Patenle gidiyor. Ha, şeymiş.
Kay kay.
Kaykayla. Dön bak, oku, oku takip et. Yolu takip et. Ha, yol var orada. Ha, kestirmeden de gidiliyor işte böyle. Ha.
Aa, zıplarken böyle.
Zıpladı. Aa, altın bir şeyler var, alınıyor bu arada. Şey, evin, evin üstüne çıkacaksın. Ama buradan bir dakika, burada da yer var. Ha, evin üstüne şuradan çık.
R.
Normal git. Normal git. Çık evin üstüne. Çık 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 çık. Orada bir şey var.
İlk oynadığım için kontrolleri.
Çok uzakta olmasın mouse. İlk oynadığın için. Evet. Şimdi yaklaşıyorsun. E de bakayım. Konuşacak şimdi, bir şeyler söyleyecek. Hello ben. Merhaba ben. I'm ready down your I can for in this just a moment. Okay okay okay.
Okey okey okey.
Abi abi şöyle abi böyle.
Tamam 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 tamam.
Tamam tamam tamam. Geç geç. Ve şimdi mesele...
O kötü.
Aa, kötüsü de buradaymış.
Kötü o.
Aa, bunda da var şey. O da var yanında. Aa, şimdi bunlar yoksa işbirliği mi yapacak? E, tamam. Misyon complete. Şimdi diğer şeye gideceğiz. yüz metre ileride, yüz bir metre ileride bu tarafa doğru. Oku görüyorsun. Oka doğru gideceksin.
İneceğim mi?
Bence ineceksin. Şimdi yukarıya çıkacaksın. Tower. Kaleye, kuleye çık diyor sana. Kuleye doğru çık bakalım yukarıya. Çık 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 çık. Devam et.
Hızlı böyle böyle.
Aynen böyle böyle. Yukarıda bir şey var anladığım kadarıyla. Düşme. Hayır. Oğlum düşme.
Öldük.
<laughs> Ölme yok. Ölme yok.
<laughs> Bu oyunda ölme yok mu?
Düşün diyor ama sadece düştüğün zaman geriye ölme var illaki. Yani bölümü kaybetme vardır illaki ama bir yerden düşmek de ölmek yok yani. Yaklaş şu içeriye gel. İçeriye gel. İçeride bir şey var. Gel. Heh. Yaklaş şuraya. E'ye basacaksın yaklaşıp. Kulenin.
Burada bir yerde altın geliyor.
Şurada bak. Şuraya tamam altın var da sen bu kuleye gel abi. E'ye bas. Bas E'ye. Heh. Burada bir işlem yaptık şimdi biz. Müzik çalmaya başladı. E bakalım ne olacak şimdi. Bir uzaylı mı gelecek acaba? Hmm. Aha, aha. Kara delik açıldı. Uuu. Wow, portal diyor. Portaldan içeri gireceğiz. Kesin. Kesin bilgi. Portaldan içeri gireceğiz. Gir. Gir portaldan içeri. Gir abi.
Şunu da gireyim.
Gir.
Hoppa.
Hop girdik. Portaldan içeriye girdik arkadaşlar. Aha. Hadi bakalım. Parkur gibi var.
Bunda şey var mı? Var.
Devam et. Şimdi buradan bakalım nasıl olacak. Atla. Şöyle hop. Dikkat düşmeden.
Üç.
Düşmeden. Gördün mü? Ölme bu şekilde var yani. Düşmeden.
Hmm, bu şekilde mi?
Heh, aynen şöyle git o tarafa doğru.
Ama aynı yerden başlıyor.
Aynı yerden. Evet. Birkaç kere ölürsen ben alırım. Ona göre sıra bana geçer. E'ye bas. E'ye bas.
Ey.
E'ye bas. Bas E'ye. Bastın mı? Ha bastın. Tamam. Şimdi bunu aldın. Aa, şeye dönüştü. Neydi bu? Ateş şeyine dönüştü. Tamam devam et bak.
Ateş kafa.
Ateş kafa mıydı bilmiyorum.
Uy.
Yani ne diyor bir saniye bir görelim bir. Ee, space mouse'da ne yapıyor? Space'te zıplıyor. İki kere space'e basınca böyle zıplıyor. Yani bir kere basınca böyle aynen. Şimdi yukarı.
Baba ileri doğru da zıplıyor bak.
Düşme. Tamam. Yukarı çık şimdi. Şuraya çık. Heh. Bir daha buradan yukarı çık. Heh. Tamam devam et. Arkadaşlar güzel. Oyun güzel. Zevkli bir oyun. İlk defa oynadığımız için Muhammed abi birazcık tabii hem öğrenmek istiyor hem ne var merak ediyor. O yüzden sürekli farklı yerlere doğru yöneliyor. Ama olsun, önemli değil. O ne? Vur vur vur. Aa, vur. Aa, işte bu. Düşme aşağıya. Düşme. Aha vuruluyormuş. Vuruluyormuş. Bir tane daha geldi. Bir tane daha. Vur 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 bakayım vur. Bir daha vur. Vur. Aa, o da gitti. Aa, vursan da yeni çıkıyor oğlum. Vur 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 vur. Sağ tıkla diyor. Sağ tıkla. Sağ tıkla. Ha, sağ tıkla. Sağ tıkla. Sağ sol.
Sürekli olmuyor.
Olmuyor. Sürekli olmuyor. Sağ da yapabiliyorsun. Ah öldü. Ölünce kapı açıldı arkadaşlar. Önce biz burada kıstırıldık. Bir yaratık tarafından. O ölünce kapı açıldı. Bak şimdi. Gideceğin tarafı bu sana gösteriyor oğlum. Bak şuradan yukarı çıkacaksın. Görüyor musun? Bak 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 bak. Bak. Heh.
Kaykay bunda alınıyor mu?
Kaykay yok onda.
<laughs> Çünkü çok büyük.
Yukarı çıkacaksın. Düşmeden yukarı doğru çık bakalım.
Çok büyük olduğumuz için mi alınmıyor?
Oyun güzel Muhammed Alp aslında yani. Oyun güzel, eğlenceli bence. Q'ya bas diyor. Bas. Heh. Kapıyı yakıyoruz arkadaşlar. Hop kapı yandı.
<laughs>
Geçiyoruz. Şimdi bak buradan da hop devam et. Şimdi devam. Böyle Q'ya basarak yakma şeyi var.
Hop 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 hop
Düşme. Hop. Heh, düşme. Bir daha. Ha, geldik buraya. Şimdi Q'ya bas gene.
Q.
Hop bunu da yakıyoruz. Hop bir. Bir şey yaktık. Bir şey daha yakacağız bir yerde. Bir yerde bir şey daha var. Bir hah, orada da var. Bak onu da yakacağız. Yürü. Yukarıda yürü. Görüyorum. Devam et. Onun üstüne çık. Onu yakacaksın.
Burada da şeyler var. Bunlara vur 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 bunlara. Vur vur vur.
Öldürmen gerekmiyor ki bunları.
Öldürmen gerekmiyor mu? Belki de gerekiyordur.
Bak gidebiliyoruz yukarıya.
Bak bak. Belki de gerekiyor. Git. Olsun, sen öldür bakayım bir. Öldür bir. Öldür. Önüne dön. Önüne dön de öldür. Mouse'u döndür, önüne, önüne al onu. Neyse yürü bakalım yukarıya. Ha, Q'ya bas. Kapıyı yak abi.
Şu.
O orada. Kamil orada bu arada, ölmedi. Parçası orada. A. A. Yukarı zıpla bakayım. Zıpla yukarı. Zıplayamıyorsun. Onu öldür. Onu öldür. Onu öldür. Öldür onu. Öldür. Onu öldürünce bir şey olacak.
Yukarı gelemiyor.
Vuramıyorsun ama şu an. Heh, şimdi. Şimdi bir daha vur. Bir daha. Öldü, düştü.
Düştü.
Şimdi bir daha bak. Kalenin üstüne zıpla şuraya. Oradan da oraya zıpla. Yukarıdaki şeyi de açmamız lazım. Bir kapıyı açmak için bizim o şeyi tutuşturmamız lazım.
Hop hop.
Meşaleyi. Bir daha yukarıya çık.
Hop.
Hop çık yukarıya.
Demin aldığımız ne işe yarıyordu peki?
Heh, şimdi bunu Q'ya bas. Yak şimdi şeyi. Bak.
Ne işe yarıyordu?
Bak bunu da yaktı. Gördün mü?
Demin aldığımız.
Karşıya geçiyorsun. Orada da var bak. Görüyor musun? Onu da yakacaksın. Yürü. Yak bakalım. Yak bakalım. Heh. Devam bir daha.
Ben kendim.
Heh. Şimdi bunu vuracağım. Vur. Vur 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 vur. Öldürmesin seni. Vur. Vur. Bir daha vur. Vur.
Q, Q.
Öldü mü? Ha, tamam öldü. Bas bakayım. Tamam. Onu da yaktık ve kapı açılıyor. Yeni portal. Hadi bakalım, oradan içeri gireceksin.
Oyun çok güzel.
elli üç metre. Oyun güzel. Bence de oyun çok hoş.
Şuradan atlayayım mı?
<laughs> Atlama oradan. Şurada portal şurası. Hop. Tamam güzel. Portaldan içeriye gireceksin. E, yeni bir bölüme doğru giriyoruz arkadaşlar. Ben ten oyunundayız. Oyun güzel, eğlenceli, zevkli bir oyun. Dur gitme. Portaldan içeri girer misin ya?
Arkasından girdim.
Oyunun her kısmında farklı şey oluyor arkadaşlar. Taba bas diyor. Bir basayım.
Bu ateş kafaydı.
He, şimdi buradan taba basarak değiştirebiliyoruz. Yani çocuk olabiliyoruz. Hop. Bir daha basayım mesela. He, bir dakika. Bir, bir de çocuk var. İki de bu var.
Tamam.
Üçte ne var? Daha olmadı. Ama yavaş yavaş gelecek.
Bir gidelim.
Bire gel, çocuk ol. Tamam, space.
Bir de şu.
Tamam. Evet, okey. Atlayabilirsin orada, bir şey olmuyor. Hop bak orada bir şey var. Hop gördün mü? Orada bir şey var. Yaklaş. Ateş olman lazım. İkiye dön. Vur şimdi burayı Q'yla. Yak burayı Q'yla.
Q.
Yuva! <laughs> İşte bu. Süper. Devam ediyoruz. Süper güçlerimiz var arkadaşlar. Muhammed Alp'le beraber Ben ten oyunundayız.
Baba hop.
Bakalım neler yapacağız bugün. Şimdi E'ye bas gene konuş mu diyor. Konuş bakalım abi, bir şey diyor bize.
Aynı şeyleri diyor değil mi?
Ranger Rain bir şeyler söylüyor. Tamam aynen biz diyor bunları falan filan, yani bize yardım etmen lazım çocuğum diyor. Ben sana yardım ederim ağabey diyor o da. Şimdi yeni bir şey var. Space. Tamam okey. Tamam. Şimdi devam edelim. Engelleri aşacağız biz şimdi burada şeyleri.
E geçebiliyoruz.
Bazı abi a, a, yollardan kaldır, başka insanlar geçemiyor. Arabayla geçemiyor demek ki. Kaldır sen. Görev verdiler işte. Ağaçları burada yakacağız. Ağaçları yak diyor bize. Şerif bize görev verdi abi. Şerif verdi görevi. Hallediyoruz. Ağaçları yakıyoruz. Şimdi devam et. He. Oradaki ağaçlı ağacı da yak. Önümüzdeki yoldaki ağacı da yak. Yaklaş. Hı.
Hızlı koşma yok bu oyunda.
Yak. Bunda yok hızlı koşma. O hızlı koşma çünkü neyde var? Işık hızı da var. Neydi o? Hızlı giden var ya, Gonzalez miydi? He? <laughs> Hızlı Gonzalez miydi?
<laughs>
Yak onu da şimdi.
Hayır. O şeydi.
Hı.
Hızlı.
Bak şimdi şimşek kafa, şimşek hız, şimşek hız, şimşek hız.
Şimşek kafa. Şimşek. Şimşek kız.
Şimdi bunda zıpla, heh, alıyorsunuz. Otların üstüne zıplayınca havaya uçuruyor seni ve altınları alıyorsun. Tamam mı? Ve aldın zaten şu an. Dön sağa doğru.
Baba, direkler.
Sağa doğru dön. Tamam, direkler. Yak. Yakacağın şey var gene. Onu da yak. Muhammed Alp'le beraber devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Muhammed Alp çok dışarıdaki başka şeylere sarkıyor. Farklı şeylere sarkıyor. Şimdi hedefi gördük. Bak. Gene açıldı şey. Yürü şimdi. yüz otuz metre diyor. Görüyor musun?
Babacığım.
Ok gösteriyor sana gideceğin yeri. yüz yirmi metre. Doğru yerine doğru gidiyorsun şu an. Doğru. Şimdi E'ye basacaksın.
Yeni görevler.
Yeni görev verecek. Good. İyi işi çıkardın diyor. E, falan diyor. Tam check out falan. Bakalım yeni bize ne iş verecek? Oh my case. Case. E, anahtar diyor. Benim anahtarım diyor bir yerde düştü diyor. Onu bulman lazım diyor. Herhalde anahtar için şey yapacağız. Şimdi yeni bir görev. Clear the road. Bunu şey yaptık. O tamamlandı. Buna basıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi yüz bir metre ileride diyor. Yeni bir şey diyor. Birdie, birdie, birdie band.
Baba, iki tane şey kahraman bulmamışız.
Şu anda iki tane dönüşebiliyoruz. Biliyorsun. yüz metre, yüz bir metre ileriye gitmemiz lazım. Yeni şey açtı oğlum bize. Bak. Görüyor musun metre şeyini? Ona doğru gideceksin. Aynen. Git ona doğru. Çıkacağımız yer neresi?
Baba.
Şu taştan falan. Heh, heh, uçtu. Tamam. Bir daha zıpla. Hop. Ondan da çıktı. Buradan da var mı yer? Çık oraya. Orada yer var. Bak çık çık çık. Aynen. Geldik buraya. He, kuş anahtar varmış kuşun orada demişti bu. E'ye bas. E. Q'ya değil E'ye. Heh. Tamam. Anahtarı aldık. Yeni şey açıldı tekrar. Muhtemelen Şerif'in yanına gideceğiz gene.
Yakalım onları.
Yakma yakma. Yumurtayı pişirme. Yemeyeceğiz zaten. Şimdi in aşağıya. Hop bir daha. Hop.
Aa, Tarzanım ben.
Tamam. Tarzan. <laughs> Şerif'in yanına git bakalım şimdi.
<laughs>
Yaklaş. Şerif'e yaklaş. Şerif'ciğim bize yeni bir görev verir misin hemen?
Hayda.
Hemen yeni görevimizi istiyoruz. Evet. E, ondan sonra diyor ki bazı şeyleri okusak iyi olur ya.
Tamam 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 tamam.
Görürsek daha iyi olur sanki ama anahtarı verdik arkadaşlar. İyi, Space'e bas diyor oğlum. Tamam. Yeni görevimizi aldık. Gene bakalım. Piknik basket plunders diyor. Bir şeyler diyor. Piknik yerinde diyor. Piknik. <laughs> Bir şey mi var diyor. Sıkıntım var diyor. Bilmiyorum. Gidelim bakalım şimdi. O şeye doğru git gene. Bak görüyorsun. Çıkıyor ünlem orada. Heh. He, piknik alanı ile ilgili bir şeymiş. Aha burada, aha vur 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 vur. Çıktı, gördün mü? Aha, o yak. Ne oldu? Space'e bas. Sol, sol.
İki kere.
Sol, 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 sol yap. Diyor ki bak sol, sol, sağ var diyor.
Sol sol sağ.
Sol, sol, sağ. Space. Ne oluyor o zaman bilmiyorum.
Sol sol sağ. Sol sol sağ.
Combo yapmak için diyor sağ var diyor. İşte aynen combo yapılıyor diyor. Tamam. Niye ikide bir space çıkıyor? Tamam. Öldü. Ha bir daha çıktı. Bir daha. Bir daha vur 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 bir daha.
Allah.
Evet space. Öldü mü yine? Bir yine çıktı.
Combo yap diyor sana da combo yap.
Kaba kaba kaba.
Ne abi? Sol sol sağ yaptık işte.
Kaba. Sol sol sağ. Sol sol sağ.
Sol sağ sol sağ yap.
Sol sağ sol sağ.
Heh, öldü, tamamdır.
Aa, şöyle şöyle yap diyor.
Güzel, harika. He tamam, yani sol ve sağ yap diyor. İkisiyle vur diyor, combo oluyor o zaman diyor.
Baba şöyle şöyle geri gidiyoruz.
Tamam. Aa geri, geri takla falan da atıyor. Güzel, hareketleri hoş. Güzel. Dön bakalım bu tarafa şimdi. Dön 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 dön. Şurada bir şey var abi. Ona yaklaş. Ne var bir dakika. Şu, şurada bak, metreye doğru git. Heh, piknik alanında orada bir şey daha var. Git ona doğru da. Git. Bu arada şu konteynerların üstüne zıplayarak altınları alabilirsin. Önce tabii şu görevimizi yapalım. Dön şimdi, görevini yap diyor.
Böyle girersek.
Ha geldi gene bak. Ha.
Aa, Q'ya basmam gerek.
Evet. Gösterdi sana. Adam ateşe dönüştü.
Q'ya basmam gerek onu öldürmek için.
Tamam aynen doğru. Orada çünkü Q oldu diyor. Ama yanına yaklaşınca mı Q'ya bas diyor. Heh. A, a, şeye dönüşüyor ya vurunca. Heh.
Aa,
Vur. Bir daha. Bir daha.
oyundan saptım.
Heh, sapmadın. İyi gidiyorum. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Vur onu da. Tamam. Dön bakayım şimdi. Dön bakayım bir dakika dön. Piknik alanı.
Oo, baba ikisine birden basınca öyle oldu.
Uuu. Ha. Tamam oğlum. Oluyor oluyor. Güzel hareketleri var. Anladım. Çöp konteynerlerin üzerinde zıplıyor. Altınları alıyor ya. Onların da bir zıpla, altınları al şöyle. Sen zaten uçuyorsun.
Zıplamama gerek yok kardeş.
Tamam. <laughs> Kardeş. Hadi bakalım tamam.
Biz uçuyoruz.
Evet uçuyorsun oğlum, güzel. Zevkli bir oyun arkadaşlar. Devam et bakalım şu tarafa doğru. Heh, oraya git bak, orada bir şey var. Orada da kesin şey çıkacak. Ma, ma, ma gördün mü? Aha bu çıktı. Vur. C T R L falan diyor.
Bitirelim.
Q, C T R L ne alaka? Ha, ka-, takla atmak için diyor ha, geri. Ka-, onun şeyinden kaçmak için diyor. Tamam. Vur sağlı sollu. Heh. Tamam. Bir tane daha geldi.
Niye sürekli çok fazla geliyor?
E, kaç tane çıkacak bilmiyorum ama onun şeyi gördün mü? Dikkat et, canımızı azalttı biraz. Heh. Başka var mı?
Yok.
Yok. Tamam. Yeni bir şey daha aç. yirmi iki metre bu tarafta. otuz metre bak şuraya gel. Heh, orası. Az önce geldiğimiz kapı.
Yok.
Tamam. Şimdi E'ye basacaksın. Bas E'ye. Huu, bakalım ne oluyor. Güven mi olacağız şimdi?
Güven.
He? Güven olabiliriz.
Onun özel gücü yok ki hiç.
Özel güç yok artık, demek ki insan olmamız gerekiyor. Aa, burada bir şeyler var. Burada müzikleri şunlara basmadan mı geçeceğiz acaba? Adamlar, aa bir dakika, ne o?
Aa, ne oluyor?
Ha, basmayacağız şeye bak, yürü. Bir daha devam et bakalım. Şimdi şöyle o renkteyken.
Bak şimdi.
Ha işte öyle he.
Öyle.
He tamam. Onu sen çarpılmayacaksın oraya. Ha yürü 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 hop bir daha zıpla. Evet, güzel geçtim burayı. Şimdi burada ha Space'e bas. Tamam. Sağdan veya soldan gidebilirsin.
İki.
He?
İki olmuyor.
Dönüşmüyor, dönüşmüyor. Kolundaki şey zaten bir şeyler yapıyor senin de tam bilmiyorum ne yaptığını. Ha oraya geleceksin. Ha E'ye bas.
Ee,
Müziği durduracaksın galiba. Tamam. Müziği durdurdun. Yes. Bölümü devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sırada ne var. Yeni görevimizi almak için şimdi devam ediyoruz. altmış beş metre ileride.
baba. Kapandı.
Bu Lord Decibel'di. Bak burada yazıyor. Lord Decibel kapısıydı burası. Kapandı evet. Hatırladım ben Lord Decibel'i çizgi filmde izlerken. Gel bu tarafa.
Şimdi arabanın, arabanın yanına gidiyoruz. Bakalım ne diyecekler bize gene. Ay, orada dostlarımız var.
Hırsız bunlar herhalde.
Hırsız değil ya. Ne hırsızı?
Değil.
<laughs> Bu şerif zaten.
Yanında.
Bu şey. Bununla konuşalım.
Aa, yürümüş Şerif buraya gelmiş oradan.
Şununla konuşacaksın. Şuna konuş. O gelmiş. Onu konuş bakalım bir.
Bu da konuşamıyor.
Tamam konuş abi. Bas birileriyle.
Şerif, Şerif çünkü daha önemli.
Bas. Ha? Şerif. <laughs> Şerif daha önemli de öbürü de majesteleri gibi önünde bir şeyler asılı böyle ya. Maşallahlı falan. Dur bakalım. Heh. Burger Meister. Burger, Burger Meister. Ha, bu da konu. Hepsi.
Burgerciymiş bak.
Burger.
<laughs>
<laughs> Büyük, büyük şef. E ikisi de konuştu zaten şu anda. Tamam mı? Heh. Aa, bir buçuk kilometre diyor. Bayağı uzakta oğlum gideceğimiz yer.
Ben hızlı da giderim.
Ha. Git bakalım şimdi. Bir buçuk kilometre.
Neresi?
Aynı o şeye doğru gideceksin. Oka doğru gideceksin. Evet, birinci bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Ben on oyununun. Eğer beğenirseniz oyuna devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Özellikle abone olun ve bildirim butonlarını basın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Dost yıkılır.